Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber bir renk çarkı yapacağız. Renk çarkı yapmak için gerekli malzemelerimiz neler? Şimdi onları bir tanıyalım. Bir tane A dört kağıdı, bir adet kullanmadığımız eski bir C D. Böyle bizim evde küçük bir zıplayan toplar varmış. Bunun yerine misket, bilye ya da onun benzeri bir şey. Bir tane kapak, cetvelimiz, makasımız, bir de kuvvetli yapıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Bunun için silikon tabancası da kullanabilirsiniz. Ama tabii ki silikon tabancasını ve sıvı yapıştırıcıları annelerimizin, babalarımızın yardımıyla kullanıyoruz. İlk olarak renk çarkını yapmak için C D'yi kağıdımızın üzerine koyarak bir daire meydana getiriyoruz. İşte benim dairem hazır. Daha sonra cetvelimizle dairemizin tam ortasından bir çizgi çiziyoruz. Bunun tam ortasından bir çizgi daha çizerek ortada bir artı şekli oluşturduk. Şimdi aynı ortaya çizgilerimi çizmeye devam ediyorum. Evet, işte benim dairemin içinde üçgenlerim oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane üçgenim oldu. Şimdi bu üçgenlerin içini boyayacağız çocuklar. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben iki adet renk kullanmak istiyorum. Birisini mavi, bunun yanındaki üçgeni ise sarı rengimle boyayarak üçgenlerimin tamamının içini boyayacağım. Ben keçeli kalem kullanıyorum ama sizler dilerseniz kuru boyalarınızı, pastel boyalarınızı kullanabilirsiniz. Boyamalarımı yaparken her zaman olduğu gibi boyamamda aynı yöne doğru gitmeye ve boşluk bırakmamaya özen gösteriyorum. Ben şimdi çarkımın boyamasını bitirip geliyorum. Evet, benim çarkımı boyama işlemim sona erdi. Şimdi dairenin üzerinden giderek çarkımı Buradan çıkarıyorum keserek. İşte dairem hazır. Hazırlamış olduğum daireyi C D'min üzerine yapıştıracağım. Bunun için pirit kullanabiliriz. <laughs> Evet, şimdi piritimi kağıdımın üzerine sürdüm. Kurumaması için hemen kapağını kapattım ve dairemin üzerine yapıştırdım. İşte çarkım hazır. Şimdi çarkımın dönmesini sağlamak için misketimi ya da küçük topumu şu kısmına, çarkımı tutup döndürebilmek içinse kullanacağım kapağı yani tutamacı şuraya yapıştırmam gerekiyor. Bunun için güçlü bir yapıştırıcı kullanmaya ihtiyacım var. Ben bunu silikon tabancasıyla yapıştırmayı deneyeceğim. Ama sizler e, kuvvetli başka bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Evet, bakalım yapıştırdıktan sonra çarkım nasıl olacak? Yapıştırıp geliyorum. Topumu yapıştırdım. Şimdi sıra kapağımı yapıştırmakta. Tabancamı dikkatlice kapağıma, dan sonra çarkımın orta kısmına kapağımı da yapıştırdım. Şimdi ise oyun zamanı. Evet, ben sarı ve mavi renklerini kullandım. Bunu çok hızlı bir şekilde döndürdüğümde yeşil rengini gözlemleyebiliyorum. Hadi bakalım, değişik renkler kullanarak farklı renk tonları elde edebilir ya da bir sürü sıcak renk kullanarak sanki bir gökkuşağını oluşturabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum.